Ki bugün oyundan önce yaşanan talihsiz bir olaydan dolayı görüştüğümüz, üzüntülerimizi ve şikayetlerimizi dile getirmeye çalıştığımız üniversitenin görevlendirdiği utanmadan pılınızı pırtınızı toplayıp gidin diyerek maksadını aşan cümleler kurmuştur. Biz isterdik ki Denizli şehriyle olan organik bağlarımız artarak çoğalsın. Ancak ne yazık ki yaşananlar bizi ilişkileri kesme noktasına getirmiştir. Anlaşılıyor ki üniversite yönetimi bizi burada misafir etmek istemiyor. Bu oyunumuzun Devlet Tiyatrosu'nun Denizli'de gerçekleştirdiği son temsil olduğunu üzülerek bildirmek isterim. Sevgi ve saygılarımla.